Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES 2021'de, PES 2021 Mobile'da sizlerle birlikte maç yapacağız arkadaşlar. Sizler için. Bu videoya en az bir 15 like, ay 5 like gelirse arkadaşlar yeni bölümü tekrar gelecek arkadaşlar. Bence hemen oyunumuza başlayalım. Evet, önce bir takımımı gösterelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Genç oyuncular biraz arkadaşlar. Şimdi maçımıza başlayacağız. Sizlerle birlikte çok zor bir maç yapacağız arkadaşlar. Şöyle yapsak. Ve şimdi National Teams Tour maçı yapacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Çok zor bir maç olacak arkadaşlar. Çok zor. Adı üstünde. İleri diyoruz. Sizlerle birlikte çok zor bir maç yapacağımız için onu seçtik arkadaşlar. Süper Yıldız çok çok ama çok zor olur. O yüzden biz bir önceki şey en iyi oyuncuyu seçtik. Takımı gösterelim diğer rakip takımın. Gördüğünüz gibi Santrafor'da Ronaldo'su var. Ronaldo'sundan tut Bruno Fernandes'i var ve Bernardo Silva'sı var arkadaşlar. Bu üçlüye çok dikkat edelim. Şimdi maçımıza başlayalım. Arada değişiklikler de yapacağız arkadaşlar. Size söyleyelim. Portekiz Manchester United'a karşı. Şimdi başlıyor. Cristiano Ronaldo, Danilo Pereira, Pepe, Bruno Fernandes, Bernardo Silva, Nelson Semedo, Alexander Zinchenko vardı. Adamın dibisin be Zinchenko. Hadi koşun. Koşun içeriye. Zinchenko oha! Hızlı. Oha! Geçti. Yerde hocam, yerde, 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 yerde. Yerde abi, yerde. Bu arada hata yaptılar. Hata yaptılar. Korner. Faul mü o yoksa? Bir saniye sorsam. Yok, kornermiş. Pepe sarı kart. Evet, Zinchenko kullanıyor. Kurt. Orada değmedi. Bu arada Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, Pedri. Pedri, Alvarez. Pedri. Mandi. Ve korner. İkinci defa korner.
Zinchenko bu arada başka bir kullansın. En iyi Zinchenko kullanıyormuş. Maalesef Zinchenko'yu kullanıyoruz. Zinchenko kullanıyor. Bernardo Silva ve Bruno Fernandes. Cristiano Ronaldo. Bruno Fernandes. Hayır, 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 hayır. Diogo Jota. Cristiano Ronaldo. William Carvalho. William Carvalho. Hayır, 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 hayır. Yapmayın arkadaşlar. Yapmayın lütfen. Fofana. Adamın dibisin derken bu arada kaptırdık. Yine pas hatası ama Gagliardini topu kaptı. Gagliardini, Musiala. Musiala hadi oğlum git. Adamın dibisin. Pasını verdin. Alvarez. Musiala. Fatih Carvalho. Ansu Fati topu kaptırdı. William Carvalho. Hadi bir ya gol atalım hadi. Diogo Jota. Yapmayın oğlum, yapmayın, yapmayın. Mandi. Gagliardini. Haydi oğlum. Haydi. Alvarez. Alvarez. Aga Pepe. Pedri burada, Cristiano Ronaldo. Diogo Jota. Yapmayın, yapmayın. Bernardo Silva. Hayır. Hayır arkadaşlar. Hayır, hayır, hayır. Hayır. <laughs> Hayır. Yapmayın. Olmaz. Hayır. Oh. Tamam, kurtulduk. Kaleci Henderson. Dean Henderson. Gagliardini. Artık arkadaşlar gol atabilir miyiz? William Carvalho. Diogo Jota. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Dean Henderson. Kalecimiz de çok iyi maşallah. Fofana. Gagliardini. Musiala. Gagliardini. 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 Yapmayın. Gagliardini. Alvarez. Hadi. Fatih'e. Fatih'e doğru gönderdi. Gagliardini. Arkadaşlar boş pozisyonu kaçırdık. Hayır. Gagliardini burada kaptı. Hadi. At ona. Alvarez. Ya çok ilginç olay. Çok ilginç. Bu ne? William Carvalho. Orada Bernardo Silva. Alexander Zinchenko var. Yapmayın. Hadi. Nelson Semedo. Olmadı. Nelson Semedo. Bernardo Silva. Yapmayın. Hayır, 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 hayır. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Hayır, hayır, hayır. Hadi oğlum Gagliardini sen de bir oyna ya. Allah Allah. Ya William Carvalho yapmayın. Oh. Kurtulduk. İlk yarı bitti Allah'tan. Şimdi ikinci yarıda değişiklik yapacağız arkadaşlar. Değişikliği sizlerle birlikte yapacağız. Şöyle bir gelelim. Takım yönetmeni. Biz şimdi Kimi değiştirsek ki? Şöyle Dominic Calvert-Lewin'i koyalım. Oyuncu pozisyonları. Santrafor yapalım. Ve şimdi maça bence başlayalım da diyeceğim de. Başka oyuncu tamam, bu kadar. Evet, 0-0 maç. İkinci yarıya biz başlayacağız arkadaşlar. Bakalım bir oyuncu değişiklikleri yapmışlar mı? Onları bir bakalım. Biz yaptık. Başka kim yapmış? Yok, onlar yapmamış. Ve ikinci yarıya biz başladık. Ansu Fati, Musiala, Cristiano Ronaldo, Redmi Guerreiro, William Carvalho, Ruben Dias, Nelson Semedo, Nelson Semedo, Bernardo Silva, yapmayın. Bruno Fernandes. Gagliardini, Gagliardini mükemmel bir pas. Musiala, Musiala. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi, hadi. Musiala verdi. Kurt, Kurt, Gagliardini, Gagliardini Fatih'e, Fatih. Hayır, hayır. Yapmayın bunu, yapmayın, hayır. Musiala. Pepe, Nelson Semedo, Bernardo Silva, Bruno Fernandes, Nelson Semedo, Pepe, William Carvalho, Guerreiro, Diego Jota, Diego Jota, Mandi. Adamın dibisin. Mandi, Repni Guerreiro, William Carvalho, Diego Jota, Mandi. Bu arada yanlışlıkla taça gitti top. Böyle bir şey olamaz. Joao Felix, Ansu Fati, Pedri, Dominic Calvert-Lewin, Repni Guerreiro, Pepe, Bruno Fernandes, Nelson Semedo. Hayır, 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 hayır. Mandi hadi. Joao Felix. Güzel. Ve şimdi taça gitti top arkadaşlar. Hadi. Mandi. Ansu Fati. Fatih, hadi Mandi, hadi Mandi. Defanstan gelen oyuncu bile forvete çıktı. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Hadi Dominic Calvert-Lewin. Mandi. Çok güzel bir pas. Gol! İşte bu! İşte bu! Kurt! 76'lık oyuncu attı arkadaşlar. Çok ilginç.
Manchester United 1, Portekiz 0 öne geçiyoruz. Mükemmel bir pas, mükemmel orta, mükemmel bir gol. Kurt. 75'te geldi gol. Pepe. Bruno Fernandes, Bernardo Silva, Diogo Dalot. Hadi. Danilo Pereira. João Moutinho. Bu arada hadi be Pedri. Kurt. Bernardo Silva. Oh, taç attı. Çok güzel. Çok güzel. Alexander Zinchenko. Hadi arkadaşlar. Kurt. Musiala. Mükemmel bir pas Musiala'dan. Orada Pedri. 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 Hadi Zinchenko. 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 Hadi. Aga be. Aga be. Çok güzel orta açmıştık. Kafadan mı atsaydık ki? Neyse. Arkadaşlar Cristiano Ronaldo yapmayın arkadaşlar, yapmayın. Joao Felix. Joao Felix. Hadi. Çok güzel. Ndidi. O Ayaman. Fatih. Fatih. İtti hocam. Hocam itti. Neyse. Joao Felix. Son dakikalar artık. Danilo Pereira 90+2 geldi. Cristiano Ronaldo. Fofana. Pedri. Musiala. Ve bitti. İşte bu be. 1-0 zorlu maçı kazandık arkadaşlar. Gençlerimizle gördüğünüz gibi ileri dedik. Bakalım kaç puan alacağız. Arkadaşlar onu sizlere göstereceğim. 1096 etkinlik puanı aldık arkadaşlar. Şimdi oyuncularımızın seviyesi de yükseldi. Oh maşallah maşallah. İleri. Bakalım. Ne almışız? Sözleşme yenileme bileti arkadaşlar. Bence hemen videomuzu burada sonlandıralım. Dediğim gibi bu videoya en az bir 5 like atın arkadaşlar. Sizlerle birlikte. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinize görüşürüz ve bay bay.